Bir düşünün, sessizce bir kitap okurken kelimeler yalnızca zihninizde yankılanmakla kalmıyor, aynı zamanda çevrenizde gerçek sesler oluşturuyor. Her paragrafta bir karakter konuştuğunda odanızda fısıltılar, kahkahalar ve rüzgarın uğultusu duyuluyor. O an okuduğunuz bir fırtına sahnesinde pencerenin önünde gerçekten yağmur sesi işitiyorsunuz. Bu hayali ses manzaraları yalnızca okuduğunuzun atmosferini zenginleştirmekle kalmazdı. Aynı zamanda duygularınız ve odaklanma düzeyiniz üzerinde de derin etkiler bırakabilirdi. Belki de bazı insanlar korku romanı okurken yükselen gerilim sesleriyle kitabı bırakmak zorunda kalırdı. Sessiz okumanın artık mümkün olmadığı bir dünyada toplu taşıma araçları, kütüphaneler ve kafeler yeni kurallarla şekillenirdi. Kimi için bu sesler yaratıcılığı tetikler, kimi içinse dikkat dağıtıcı bir unsur olurdu. Her bireyin zihni kendi eşsiz sesler senfonisini üretir. Böylece okuma eylemi tamamen kişisel ve özgün bir deneyime dönüşürdü. Bu durum, kelimelerin gücünü daha da artırarak okuma alışkanlıklarımızı ve algımızı kökten değiştirebilirdi.